Merhaba amına kodumun veletleri.
Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynuyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşımız yorumda yazmış ki The Baby in Yellow oynar mısın abi? Ben dedim ki niye kırayım ama niye bizim izleyicimizi kırayım ki? Dedim ki hemen oynamalıyım arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şu anda üç yüz on yedi aboneyiz. beş yüze doğru ilerliyoruz. Hepinizin desteğiyle büyüyeceğiz arkadaşlar. bin aboneye, on bin aboneye, gerekirse yüz bin abone uğraşacağız arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi oyunumuza birinci perde bebek bakıcı diye başlıyor. Başlamak için basıyor. Bakalım basalım nasılmış arkadaşlar. Oyunda bir tane deli bebek var arkadaşlar. Onunla bakıcılık yapıyoruz. Haberiniz olsun. Biz bir bakıcıyız yani.
New client
Yeni bir yeni müşteri mesajım var diyor. Merhaba küçük prensim, işin bir yatağı. Sadece üç gece için onu beslemen ve yatağa yatırman gerekiyor demiş. Çok kolay diyor. Tabii ki de. Biberonu buzdolabında demiş. Adres Öklit Kuleleri daire on, anahtar saksının altında. Tabii ki de, tabii ki de. Kendine iyi bak, teşekkürler. Görevli için ekran sözünü. Daire onu bul. Daire on, aha burası daire on. Daire on diyor. Tamam. Ha, saksının altına bak. Geç, geç içeri geç. Aha bebeğimiz burada. Lan. Fıs. Fıstık diyecektim ki. Tamam, şimdi oyunumuz başlıyor arkadaşlar sanırım. O yüzden kanalımıza abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Birinci gece bakıcı yatma zamanı. Çocuk öyle mi düşünüyorsun? Çocuk çocuk değil herhalde arkadaşlar. Herhalde biraz manyak, psikopatın teki. Buzdolabından biberon alalım. Ne haber bebekçik? Şuradan buzdolabından bir biberonu alalım arkadaşlar. Aha tuttum. Gel bakayım buraya. Gel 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 sen. Sen gel al. E biberi altını değiştir. Tamam. Altına yaptı lan hemen. Ova. Bağırma. Hop. Hop. Eğlenceli mi? Hop hop. Ha, gülüyor bak. Hop. Tamam özür dilerim dur. Pardon pardon. Hiç bebek bakıcılığı yapmadım da. Şuraya koyuyoruz. Bebeğin altını değiştirme masasına götür diyor. Götürelim. Buradan e, alalım eşi bebek bezi ananı. Dur nerede? Aha gel buraya gel. Gel buraya. Sanırım biraz hatırlıyorum da. Çok da emin değilim yani. Şuradan altını değiştirelim. Bebeği tut, bebeği yatağa götür. Götürelim hemen. Hemen yatağa götürelim. Gel bakayım buraya. Oğlum seni yerim lan. Lan gülüşe bak. Ama gözler korkutuyor kral biraz ya. Şimdi burası neresi lan? Bu ne lan? Lan bildirim geldi ya. Aha burası. Koy buraya okulun beşik. Yok. Al bay bay. Masal kitabını bul ve otur. Masal kitabı aha burada. Koy buraya bakalım. Prens ve kedi. Buraları hızlıca geçelim arkadaşlar. Vallahi sıkıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prenslerin uykudaydı. Ee, uyudu mu? Aha uyumuş, ses geliyor. Sana iyi geceler, ben gidiyorum. Ben giderim hocam. Kapa şunu da. Kanepede T V, televizyon izliyor. Televizyon, televizyon, televizyon. Televizyon şurada zaten bayağı eski. Şunu aldım. Oğlum o ses ne lan, korktum. Tost makinesinin şeyi var. Her neyse. kırk yedi dolar mı? Uyuyacak artık inşallah. Uyudu vallahi, uyudu billahi uyudu. Ağlıyor lan. Ağlıyor. Bebeği sakinleştir.
Ağlama ya. Ağlama, geldim. Sakin ol paşam. Canım benim. Kendi kendine açıldı. Bak yapma. Nerede lan bu? Burada. Aa, kilitli burası. Lan az önce buradan geçtim, yoktu. Hadi gel seni. <laughs> Seninle oynayamıyorum. Bebeği yatağa götürelim ben. Hemen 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 hemen. Bir daha mı şimdi sana hikaye okuyacağız biz? Yapma ya. Hikaye okuyacak mıyız? Yok. Aha burada da bir şey var. Bebeşe doğru peluş koy diyor. Peluş. Kedi koyun ben. Gel lan. Tamam. Çık ve kapıyı kapat. Hadi iyi geceler sana. İyi geceler. Oğlum bu yaştan sonra bebek bakıcısı mı olduk ya? Hele bu yaştan sonra ya. Hiç inanamıyorum ya. Like atıp abone olun oğlum. Böyle serinin devam için. Gene tost makinesi. Tamam geç kanka artık tost makinesinden. Ben ne yapayım, kırk yedi dolar bir de ya. Bir su içelim. Su içmeyi unutmayın arkadaşlar bu arada. Şimdi tost diye dört bin. Aha ikinci gece. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi demiş. Bize demiş ki sana bunu yapma demiştim. Allah Allah, bu bebek biraz herhalde çıngır, çılgın, çılgın konuşamadım. Her zamanki yerinde yok diyecektim ki buradaymış. İzleme lan. Aa. Buzdolabının biberonunu al diyor. Tamam alalım. Aslında onu da getirseydim hiç uğraşmazdım biliyor musun? İlk gel. Ya oğlum senin biberon burada değil. Aha tek attık. Vallahi tek attık. Vallahi tek attık. <laughs> Ya buraya ışınlanmış. Pardon. Ağla lan kes. Şimdi gene altına sıçan değil mi? Ya üf. Bok koktu ya. Bak. Al kanka. Ananı. Gel buraya gel. Şş, ya senin ben ananı avradını ellerinden öpeyim ya. Salak. Lan. Eşek. Aha. Gel buraya. Ya oğlum. Gel buraya gel. Aa. Salak. Acil durumda camı kır. Ne ki bu? Neyse kapatalım. Hatta hava çıkarsın, acil durum durum bir şey diyor ya. Gel, nerede bu bebek? Bebek nerede? Bebeği bulalım. Gel. Tamam, bebeği yatağa götür. Götürelim. Oy hani minnoş minnoş diyecektim. Hani minnoş minnoş. Minnoş oldu kinnoş anasını satayım. Gel lan buraya. Yok burada yok. Gel. Gene hikaye okuyacağız değil mi sana? Hadi okuyalım. Prens tavşan. Nasıl bakıyor? Ya arkadaşlar buralar hızlı geçeceğim. Vallahi böyle boş yapıyor ya. Tavşan ziyareti geldi, prens oyun zamanı falan demiş. Ondan sonra hop ananı avradını. Ne yapıyorsun gerizekalı?
Eee, öl lan. Bebeği işe doğru peji koy diyor. Al. Bay bay. Okuma ya, okumaya devam et. Ya bu çocuk bize dalşak e, dalga geçiyor ya. Karanlık koridorda onu kovalamış falan fistan. Boş bir hop hop hoplamış. Ondan sonra ondan kaçmış, bilmem ne olmuş arkadaşlar. Hikayeyi ben yazdım. Tamam mı? Bu kadar. Sonra uyudu gitti bitti. Çık bir kapıyı kapat. Uyuyacak lan tabi, ben ben okuyorsam hikaye oku. Rahatla, gülücük işareti, <laughs> kanepede T V izle. Tabii ki de televizyon izleyeceğim. Bak konuşamıyorum, kork. Kapıda ne var ya? Korkuyorum. Lan lan tost makinesini satın almış mal. Onun avradını. Ana. Korkuyorum. Aa, giremiyoruz da. Ya oğlum bu bizi var ya harbi dövecek herhalde he. Oğlum küçük çocuktan dayak yiyeceğiz ya. Sonra televizyon izlemek için biraz zor galiba. Al. Değiş bunu, değiş bunu. Bebeğin gözleri bu, değiş. Aa, aa sıçtık vallahi sıçtık, billahi sıçtık. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Gene de enerjik bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Üçüncü gece bakıcı iyi geceler tatlı rüyalar yazmış. Bir demiş ki sana rüyalarımı göstereceğim demiş. Ya sen kimi tehdit ediyorsun lan? Kimin evinde lan? Diyeceğim onun kendi evi. Doğru. Şimdi kanepede televizyon. Ananı avradım. Şaka şaka, neredesin? Şaka yaptım. Cici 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 kuş. Bebekçik canım benim. Aşkı toşkom, balım tatlım. Ay ay yerim seni, gel gel. Bay bay. Oh korktum. Ben anlamıyorum ki, bari alsaydık yanımıza ya. Şimdi kapı bir daha kapanacak, bak görürüz. Peynirli tosta ne dersin? Tost, ekmek. Tamam. Bir dilim var. Abi ben sadece peynirli yemek istemiyorum. Sana ne? Domates koy. Turşu koy. Dil şundan koy. Bundan koy. Hatta ben double yapacağım lan. Soğan da koyalım. Ama soğan olmadı be. Gel. İş ananın. Ayda. Hayır yapma yapma. Bebeği besle sen canavar. Ver. Ya oğlum ne oluyor ya? Senin ben ananı avradını ellerinden öpeyim de. Lan ne yapıyorsun oğlum? Nereden gideceğiz? Ya of. Geri zekalı bebek ya. Mal ya. Yemin ediyorum mal.
Ben nereden gideceğim oğlum? Gel şuradan gideceğim. Ya f-, gel şuradan gideceğim. Aynı yere dönüp dolaşıyoruz ha. Aha buldum vallahi. Buradan gideceğiz bence. Düz yol. Dümdüz git abi, düz. Burada el işareti var arkadaşlar. Buradan gitmeyelim. Buradan gidelim. Aha buradan gidelim. Tamam tamam, bebeği besleyeceğiz. Salak. Bağır. Kes lan. Ağzını yüzünü şimdi. Ha öl geber. Ya bu. Kanka korkuyorum ben bundan. Yapma bana. Sakın bana bir şey yapma. Bebeğin altına işi masasını. Korktum. Ana! Köpek! Ne oluyor oğlum? Ana çok tatlısı. <laughs> Orr. Ananı avradın. Ne oluyor lan? <gasps> Baba bana oyuncak atıyor. Oyuncak atıyor bana. İyi, iyi. Ana ananı avradın. Oğlum ekran gitti lan korkudan. Acil durum şeydi değil mi? Ver. Bebeği sakinleştir. Bebeği sakinleştir. Bebeği sakinleştir. Bebeği sakinleştir. Neredesin? Al bunu. Geber. Aa, korktum. Arkadaşlar bu bebek büyülü sanırım yani bir şey. Ağzını yüzünü. E ne haber? Oy tatlı çocuk. Gel. Prens ve koyun. Al işte. Ya ben niye oraya gitmek zorunda mıyım? Ya, ya oğlum bir tane yumruk at ya. Eee gel gel. Doğru peluşu koy diyor. Bence bunu koyacağız. Sıraylaydı. Korkuyorum. Vay tatlı çocuk. Prens ve koyun. Çünkü koyundan bahsediyoruz. Bir varmış bir yokmuş. Tatlı bir koyun varmış. O koyun işte bir aralar korkmuş. Ailesini kaybetmiş bilmem ne. Ondan sonra ee, ondan sonra ölmüş. Ne oluyor lan? Allah, bir de diz çöktük bunun karşısında. Yapma yapma. Nereye gidiyoruz oğlum? Hayda. Arkadaşlar iyi geceler mi? Good night. Bu kadar mıydı yani? Sanki bu kadar değildi lan. Bu kadar mı? Bak vuracağım ha ben bu bebeği, az kaldı. Good night diyen ağzını yüzüne vuracağım bir tane. İkinci perde, ikinci ruh. Başlamak için bas. Bakalım ne oldu bize.
This is Crown Child Care, the gold standard in babysitting.
Burası bebek bakıcının altın standartı olan Crown Childer.
You have one new client message.
Tamam. Bir yeni müşteri mesajım var demiş.
Oh, hello. It's Casilda from apartment ten.
Merhaba, ben on numaralı daireden Casilda. Oğlum son bakışa teşekkürler, çok eğlendiler.
Thank you for the last sitter. They went down a treat.
<laughs> Bu akşam bir konsere gidiyorum.
I'm off to a concert tonight.
Biri gelip küçük prensime bakabilir mi diyor.
Someone pop over and check in on my little prince. I'm sorry it's so last minute.
Çünkü son dakika oldu ama.
Take care. Thanks.
Kendine iyi bak, teşekkürler. Lan oğlum o bakıcı öldü, başka bakıcıyız biz herhalde. Ya da biz aynı bakıcıyız da. Büyük ihtimal. Bilmiyorum, bir saniye. Lan oğlum geldik. Hı. Arkadaşlar bebek nerede diyor. Bakalım bebek neredeymiş harbiden, ben de merak ediyorum. Bebek burada yok. Aa, orada bir şey var. Aynen böyle. Aynen böyle yapıyor. Neyse. Bebeği besle diyor. Bakalım bebek neredeymiş. Abo. Hmm. Abo. Kapıyı kapattı yüzümüze. Şerefsiz, beyaz tavşanı takip et. Abo tatlış gel buraya, geliyorum. Lan nasıl o kadar hızlı gitti? Nasıl o kadar hızlı gidebiliyorsun? Abo tatlı şey tatlı. Pikmen'in çılgınlığı, hızlıca çıkışa doğru minik tavşanın zıpladı diyor. Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Pikmen'in çılgınlığı, Pikmen'in çılgınlığı, Pikmen'in çılgınlığı. Ne var arkadaşlar bir şey yok. Aa, sanırım bir daha öleceğiz. Of, ne kadar sağlammışız. Ayağımız bile titremedi ya. Aç lan. Abo tatlı şey gel buraya. Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Sırlara erişebilirsin diyor. Ne sırları ki? Aa. Lan şerefsiz. Ya yok böyle olmaz ya. Vallahi ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Aşağıdan kanalımıza videomuzu beğenmeyi unutmayın ki böyle senin devamı gelsin. Like atmayı unutmayın. Kendinize bakın diyorum. Hoşçakalın.